Evet arkadaşlar, PES Ligi 17. maçta ilk yarının son maçında tekrardan sizlerle birlikteyim. Evet, şimdi bakalım kadromuz ne durumda. Kadromuzda şu anda Lisakavski'nin bir sakatlığı var. Onun yerine orada Özer'i oynatmak istiyorum. Lisakavski, Özer orada gerek yok. Sol kanatta oynayabilir mi? Ona bakacağım. Sol yerine bence La Coruña'yı oynatmam daha güzel olacak. Evet, bu şekilde maça başlayabiliriz. Ve maç başlasın. Evet, son maçta da galip gelerek ilk yarıyı lider bitirmek istiyoruz. Maç başlayacak. Ve maç başladı. Viego. Viego'dan şimdi Colman'a. Colman'dan Hummels'e. Hummels şimdi topu sürüyor. Hummels geriye attı. Arkadaşı Colman'a. Colman'dan şimdi Salih Uçan'a. Salih Uçan'dan müthiş bir pas. Harika bir pas. Gönül ortaya açtı. Viego olmadı. Viego olmadı. Vuruşunu yapamadı Viego. Şimdi Noe orada. Bırakmadı Noe'ye. Şimdi Konya'ya Bakistuta'ya attı ondan da. Ama şimdi Böhren'e. Özer Hurmacı. Özür diliyorum. Evet, şimdi atılan top Noe. Noe orada. Evet. Atılacak bir pas. Evet. Salih Uçan. Salih Uçan'dan şimdi Viego'ya. Viego topu şimdi aldı. Özer Hurmacı'ya kazandırdı. Özer Hurmacı'dan Hummels'e. Hummels'ten Bohren'e. Bohren'den Salih Uçan'a. Salih Uçan şimdi çok güzel bir pas daha attı. Ali bu artık gol olabilir. Batistuta. Batistuta şimdi Böhren. Evet, geçti rakibini, müthiş vurdu ama kalecide. Kalecide kaldı top. Evet, şimdi Böhren. Evet, taç. Taç bizim. Şimdi Salih. Salih'ten. Evet. Özer'e, Özer'den Camre. Evet, ön direkte yine olmadı. Yine olmadı. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Şimdi Böhren, evet, Viego'ya. Viego'dan şimdi Batistuta'ya. Batistuta. Batistuta bunu başaramadı maalesef.
Evet, Kolman. Kolman şimdi olmadı. Şimdi havalandırılan top çok tehlikeli bir noktadan dışarıya çıktı top. Serbest vuruş çok iyi kullandılar. Evet, şimdi Kolman ilerliyor. Kolman. Kolman şimdi arabasını attı. Oo, orada bir faul olması lazım. Faul değil de hakem oynayın dedi. Şimdi Bahren ortadan. Evet, sol kanada açıldı top. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Dikkatli olmak lazım. Aman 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 aman. Kafa vuruşu gelmedi. Evet, Salih Uçan. Salih Uçan'dan şimdi Viego'ya. Viego. Viego'dan şimdi Batistuta, Batistuta, Batistuta şimdi pasını attı. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarı beraberlikle bitti şu anda. İlk yarı beraberlikle sonuçlandı. Evet, ikinci yarıya başlayacağız. Evet, ikinci yarının. Evet, Batistuta. Şimdi havalandırılan top. Bahren'e, Bahren'den Özer Ormancı, Viego'ya, Viego. Şimdi Batistuta, Batistuta. Evet. Şimdi havalandırılan top. Hummels, Hummels'ten Batistuta, Batistuta. Camre'ye attı. Camre gelişine olan sert bir şut geldi ama olmadı. Olmadı maalesef. İyi değerlendiremedik. Evet, şimdi atılan top Özer Ormacı. Özer Ormacı'dan Camre'nin önüne doğru. Camre şimdi Batistuta'ya attı. Batistuta, Batistuta. Vuramadı Batistuta. Batistuta vuramadı. Hummels şimdi alamadı topu Hummels. Özer'de top.
Özer'de. Evet, şimdi Batistuta, Viego topu aldı. Viego topu ilerliyor. Viego topu kurtardı. Şimdi Viego Batistuta'ya attı. Batistuta vurdu, olmadı. Batistuta vurdu, olmadı. Evet, şimdi kaleci tarafından havalandırılacak top. Evet. Camre'den Bahnen'e. Şimdi Viego şimdi evet topu kaptık. Özer Hurmacı, Özer'den şimdi Batistuta aldı. Batistuta'ya müdahale geldi. Evet. Şimdi Hummels orada. Hummels topu kazanmasını bildi. Hummels şimdi Batistuta'dan Lokorna'ya. Lokorna'dan Viego'ya, Viego'dan Batistuta'ya. Batistuta şimdi Lokorna istedi topu. Tekrardan Batistuta'ya. Batistuta geçemedi rakibini. Batistuta geçemedi rakibini. Evet, şimdi tekrar kazandık topu. Salih, Salih'ten şimdi Özer. Özer'den Camre. Camre içeriye doğru arkadaşını atmak istedi ama geçiremedi topu maalesef. Evet. Ve maç bitti. Maç başladığı gibi bitti. 0-0 sonuçlandı. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.